Aren'in doğum günü için gelen hediyeleri açıyoruz. Aren! Bak burada ne var? Bir dinozor. Çok güzel. Wow! Tamam al. Bu neymiş? Harflerin olduğu bir oyuncak. Gel bunu da açalım. Kocaman. Bir Ferrari gelmiş. İlk Ferrari'nin oğlum bak. Dans, dans. Ford Master. İçerisinde böyle şekiller var. Şunu açalım Aren. Bir McLaren gelmiş. Ay pardon. Oh. Bunlar daha çok benim ilgimi çekti bu arada. Yüz kremi ve lip balm. Transformers. Devam edelim gel. Hayır. Çok güzel. Bir Pandora kutumuz var. Happy birthday. Aa, çok şık. Şöyle charmları olan <laughs> şöyle bir takım. Bu bir ayakkabı. Al. Tabii ki. Şöyle içi polarlı kışlık bir mont. Eşortman takımı. <laughs> Büyük beden olması artı bir. Teşekkür ederiz. Çok zevklisiniz. Yeni yıl da geliyor. Şapka gelmiş. Şöyle bir mont. Basket topumuz var. Örme bir triko. Bir pantolon. Ne kadar zevkli şeyler seçmişsiniz ya. Ay. Allah'ım. Böyle bir pantolon. Dünya tatlısı bir kazak var. 2026 kış kreasyonu sizden. En sevdiğimiz kitaplar. Bunu merak ettim. Kitaplığımızda hemen yine çok güzel bir mont. Not var galiba. Bir gülüşüyle herkesi kendine hayran bırakan minik Arenata'ya. Bir mont daha. Şimdiden bulaşık yıkamaya alışsın. Şöyle bir piyano. Ben daha çok eğleniyorum. Aa, bayılıyor. Çevirebildiği, döndürebildiği her şey. Ne oluyor? Yani adam kampçı olacak diyorlar. Ayakkabı, pantolon. Ona bir kamp kombini yapmışlar. Çünkü o bir küçük kampçı. Yine bir mont. Hepsini güzel günlerde sağlıkla kullanmak nasip olsun. Vın vın. Bay bay. <laughs> Teşekkürler. Bay bay.